Arkadaşlar merhabalar. Kocaeli tablo çalışmalarım bitti. Burada karşıma çıkan görüp görebildiğim safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Kocaeli güzel program var. Hani yüksek bir ikramiye gideceğini zannetmiyorum ama gene de bu at yarışındaki bu keyfi almaya bizler için yeterli olur. Birinci koşuyla başlayalım. Şartlı dört mücadele. Plase başlangıcı üç nolu Tivatlı erkek safkan. Bu uzayan mesafelerde böyle atlar şanslı olurlar. E, dişi safkanları dişi safkanlara göre avantajlı koşarlar. üç hem bu yönüyle hem handikap puanıyla kazanabilir bu yarışı. Diğer e, dişi safkanlar içerisinde iki arkadaşlar bu ata rakip olur. üç eksik koşarsa yerine iki alır. O kazanır. Ben üç nolu safkanın Kadir'le e, birinci olacağı kanaatindeyim. İkinci koşu handikap on dört dişi handikap iki. Mesafe orta mesafe, uzun değil. Kilo alan safkanlar var. Onlar da şanslı halde koşarlar. Ama öncelik grupta kilo veren safkanlar ve kalitede kalan safkanlardır. dört nolu safkan. Bu grupta kilo veren safkan durumunda arkadaşlar. İstanbul'dan geliyor. Galopları, uzun galopları da var. İstanbul'dan hazır durumda geliyor ise, arasından etkilenmez ise bu grubu çok kolay geçer. dört nolu Flashing Girl Deniz Yıldız'la bu grubu çok rahat geçer görüşündeyim. Tek kullanmıyorsanız mutlaka kuponlarınızda olsun. Rakibi kilo veren safkan, bakın gene üç nolu safkan elli sekiz kilosuna rağmen bu grupta şanslı koşar durumda. Bu iki safkan önemli. Bunlardan birinin kazanmasını bekliyorum. Bunlardan sonra artık sürpriz dediğim safkanlar e, gene kilosu uygun beş, altı ve yukarıda kilo olan safkanlar bir iki sırasıyla önereceğim safkanlar oldular. Üçüncü koşu maiden. Bir tane daha maiden var. Ayrılmış durumda atlar maidenlarda ama dün Bursa Maiden'ındaki Tolga Yıldız'ın hareketini gördünüz. Yani kayba koşarlar, ikinciliğe koşarlar, talimatlı koşarlar. Her ne kadar atları görsek, derecelerini, kalitelerini tespit etsek de yarışta bizim istemediğimiz şeyler olur. iki beş beş iki beş buranın kazancı yüksek safkanı, iki de buranın kaliteli safkanı arkadaşlar. Yani ikisinden birinin kazanması normal sonuç. İkisi de kayba koşarsa ki oluyor bunlar, yaşa-, yaşatıyorlar. Ee, o zaman herhangi bir atın gelme ihtimali var. Yani kapatmadan bulmak da zor oluyor böyle meydanları. Sürprizi çıktığı zaman da ciddi anlamda çıkıyor.
Varsa tuttuğunuz at ekleyebilirsiniz ama beş iki iki beş normali bunlardan birinin kazanması gerekir. Dördüncü koşu kısa vade altı. Burada Baba Arif son oğula karşı aldığı kilo avantajını değerlendirir. Kazanıra girmiş durumda, kazanabilir. Kuponlarınızda olsun arkadaşlar. dört nolu Safkan Kadir'le şanslı koşar durumda. Ee, son yarışı gene Baba Arif'i geçen iki son oğul. Formda bir Safkan. Ancak altmış buçuk kilosuyla burada gene de diğer atlara göre şanslı koşar durumda. beş Sülümbike, altı Çaltepe. Ee, Çaltepe grup yarışlarından gördüğümüz safkandır. Grupta kalite handikap puanları yüksek verir. Kısa vade altı yarışa düşmüş safkanlardır. Kazançları Çaltepe'nin yok. O yüzden elli altı kilo koşuyor. Dezavantajdır. İyi atlar altmış, elli sekiz altmış civarı koşarlar. Kazancı olan atlardır. Son oldu, olduğu gibi. Uzun Bey elli sekiz buçuk, onun da kazancı var. Formda atlar bunlar, saydığım atlar. dört kazanıra girmiş, bence kazanır da. dört mutlak kuponlarınızda olsun. iki kilosuna rağmen formda safkan. üç handikap dezavantajına rağmen e, bu saydığım yukarıdaki atlara direkt rakip olacak safkandır. Bu safkanlardan sonra arkadaşlar beş Sülümbike ve altı Çaltepe'yi kuponlarınıza öneririm. Yani Sülümbike normal yarışlarını yapmış olsa bu sene bu katıldığı yarışlara bu grupta çok fazla söz sahibi olur, kazanır derdim. Sülümbike için. Kaysberg, o da Kaysberg. Ancak hazır formda atlar var. Sülümbike'nin iyi bir yarış çıkarması lazım ondan sonra. Yani e, birinci olması gerekiyor ya da bir yerlerde iyi bir yarış çıkarması lazım. Burada olur mu? Olur. Tabii ki. Her zaman için vardır. Beşinci koşu şartlı dört dişi. Topuklu F M altın kurşu geçemeyince Ekürüler Baldiyar'ı getirmişler. Baldiyar'ın da altmış yedi günlük arası var. Onun da e, galopları fena değildi. Hazır gördüm atı. Baldiyar eğer aradan etkilenmez ise altın kuruşu geçer durumda. O yüzden dört nolu safkanı kuponlarınıza öneririm. Rakibi de altın kuruş olur. üç nolu safkan. Topuklu F M Kaysbert olmasına rağmen kalite handikap puanı altın kuruştan iyi olmasına rağmen iki üç yarıştır geçiliyor üç nolu safkana. Yani kilo dezavantajını da e, almış durumda. Ancak Kaysbert'tir, bundan sağ solu belli olmaz. iki nolu safkan da şanslı koşar durumda.
Karaçulha beş çimde aldı, handikap puanını düşürdü. Önerecektim, vazgeçtim sonra. Çim performansı, Çin'de bu atı takip etmemiz gerekiyor. beş nolu safkan. Bu şekilde anlatmış olayım burayı. dört üç dörtten iyi bir yarış bekliyorum arkadaşlar. altıncı koşu tekrar meydanı geldi. Kazancı yüksek iki nolu safkan yüz yetmiş bin lira bugüne kadar. Çok güzel dolaştırmışlar. Bakın bu ikincilikler çoğunluğu dolaşım. altı son yarışını çok güzeldi ikinciliği. Başarılı bir sprint attı. Ee, grupta tabii ki handikap puanını alır bu o ikinciliğe e, ve kalitesini ortaya koyar. altı çıkmak isterse çıkar. iki altının arkasına saklanır. Bir ikincilik daha yapar. altı koşmazsa iki mecburiyetten çıkar. İkisi birden çıkmak istemezlerse sürpriz bitiyor arkadaşlar. Yani kimin geleceği belli olmuyor. yedi, üç, beş bir şeyler görebildiğim safkanlar. Sürprize önereceğim safkanlar olurlar. Kapatmaya kadar gidebilirsiniz bu maidenları. Her an her şey oluyor. yedinci ve son koşu şartlı iki. Burada son yarışları başarılı olan safkanlar ön planda olurlar. Yarışlarını baktığımda atların yedi nolu safkanın derecesiyle son altıncılığı üst grupta. Bu grup bu safkana çok kolay gelmiş durumda. yedi yarışta bir aksilik yaşamazsa çıkar, bitirir, kazanır arkadaşlar. Bartı boy. Uygun kilosuyla çok şanslı koşar durumda. Diğer safkan var. Rakip olarak önereceğim bir tane safkan Rasim Kaptan yedi yarıştan çıkar eksik koşar ise bu da son altıncılığı gayet başarılıydı. Grupta kalite handikap puanı da yerinde beş yedi rakip olmaya çalışacaktır. yedi eksik koşarsa bence beş kazanır. bir Baleci Salih, iki bunlar kilo aldılar. üç kilodan dolayı etkilenirler ancak yedi ve beş çok eksik koşarlarsa onlar şanslı olur. Ağır, ağır kilolu, ağır kilolu atlar bu kez şanslı olmaya devam eder. Özellikle Baleci Salih bir nolu safkan son yarışını kazandığı için. Kocaeli ben de böyleydi. Umarım faydasını görürsünüz arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.